Hem arkadaş grubunda hem de annelerimizden, babalarımızdan duyduğumuz bir cümle var.
Her yıl yeni diyete başlıyorum ama verdiğim kiloları hızla geri alıyorum.
Kilo verme dünyasında binlerce bilgi dolaşıyor ve fark ettiğiniz üzere şok diyetler adı altında sihirli değneklerle insanlara haftada 1 kilo, 3 kilo, 5 kilo hatta 10 kilo verdirdiğini iddia eden tipler var. Bilimsel gerçekler bu konuda ne diyor? Hangi beslenme tedavileri uzun vadede işe yarıyor? Yapılan kapsamlı incelemeler ve araştırmalar sonrasında zayıflamanın temel sırrının bir diyet adında gizli olmadığını gösteriyor. İster düşük karbonhidratlı olsun, ister düşük yağlı olsun, ister yüksek yağlı olsun, ister yüksek lifli olsun fark etmiyor. Uzun vadeli başarının anahtarı iki tane temel şeye dayanıyor. Birincisi kalori açığı oluşturmalısınız. İkincisi de bunun sürdürülebilir olması lazım. Yani vücudunuzun harcadığından daha az kalori almalısınız ve bunu hayatınızın bir parçası haline getirmelisiniz. Hani diyoruz ya, yaşam tarzı haline getirin. Aslında hikaye bu. Peki hangi beslenme stratejileri sürdürülebilirliği destekliyor ve bilimsel ve kanıtlanmış sonuçlar veriyor? İşte bilimsel olarak en etkili bulunan yöntemler. Bunları tavsiyem olarak da alabilirsiniz. Yüksek protein ve yüksek lif. Protein ve lif açısından zengin yiyecekler sizi daha uzun süre tok tutuyor. Kan şekerinizle ilgili zıplamaları azaltıyor. Bu da sizin aşırı açlığa girmiş gibi hissedip yemeğin içerisine gömülmenizi engelliyor. Tabii ki gün içerisindeki daha az atıştırmalık yemeniz de daha az kalorinize neden olacaktır. Sonuç olarak azaltılmış kalori alımına neden olur. Yüksek protein ve yüksek lif. İkincisi daha az enerji yoğunluklu yiyecekler. Tabağınızı doldurun. Fakat kalorisi düşük ama hacimli büyük yiyeceklerle doldurun. Yani bol su için, lif içeren sebze ve meyvelerle bunları doldurun. Yemeğinizi yiyin, bolca yiyin. Bu şekilde çok yemiş hissederken daha az kalori alırsınız. Doyumunuzun kaloriyle bir alakası yok arkadaşlar. Doyumunuz midenize giren besinin hacmiyle ilişkilidir. Az önce de söylemiştim bunu. Ne yazık ki çoğu şok diyet, aşırı kısıtlayıcı beslenme planları uzun vadede başarısız oluyor. Sağlığınızı tehdit ediyor, orası ayrı bir hikaye fakat başarısız da aynı zamanda. Bu tür planlar hayatınızla, sosyal yaşantınızla ve kültürel alışkanlıklarınızla uyumlu değiller. Bir diyet dediğimiz şey geçici bir çözüm değildir. Kalıcı bir yaşam tarzı değişikliği olmalıdır. Buradaki en önemli araçlardan bir tanesi davranış değişikliği. Kilo vermek sadece yemek yemekle ilgili değil arkadaşlar. Aynı zamanda neden yediğimiz, ne zaman yediğimiz, stresle nasıl başa çıktığımızla da ilgilidir. Eğer strese girdiğinizde, canınız sıkıldığında gidip kendinizi koşmaya, bisiklete vurmak ya da bir yüzmeye gitmek yerine televizyonun, bilgisayarın karşısına geçip ya da bir kafeye geçip bir şeyler yemeye başlıyorsanız bu zararlı bir alışkanlık, zararlı bir yaşam tarzı. Bu yüzden sadece diyet listesi değil, alışkanlıklarınızı da değiştirmeniz gerekiyor. Peki tavsiyem ne? Etrafta duyacağınız o dönemin tırnak içerisindeki moda diyetlerini yapmak ya da özel besinleri tüketmek yerine bir doktora ya da diyetisyene danışarak kişiselleştirilmiş bir plan oluşturun. Sizin yaşam tarzınıza, kültürel alışkanlıklarınıza ve zevkinize de uygun bir plan sürdürülebilirliğin ana anahtarıdır. Unutmayın, en iyi diyet bir ay sonra bırakacağınız diyet değil, hayatınız boyunca zevkle uygulayabileceğiniz diyettir. Şimdilik araştırmalar bunu söylüyor. Tabii ki karar sizin.